Merhaba sevgili Başak Burçları. Kanalıma hoş geldiniz. Temmuz ayı yorumlarımıza başlayalım. Haziran ayı sanki biraz yavaş geçti gibi hepimiz için. Yani benim için öyleydi en azından. Bu sefer ilk kez Başak Burçlarıyla başlamak istedim açılımlara. Çünkü haftalık yorumlarda da aylık yorumlarda da Başak Burçlarının çok fazla izlendiğini gördüm. O sebeple başlangıcı, açılışı sevgili Başaklar için yapmak istedim. Ben kartlarımı önceden karmıştım, karıştırmıştım. Ama burada yine kartlarımı karıştırarak başlıyorum. Evet. Melek destesinden de faydalanacağım. Hops. Şu kart düştü. Okumak istiyorum. Doğada daha çok vakit geçir. Duam dışarıda daha çok vakit geçirmem için beni motive etmene ve doğayla bağ kurmaktan zevk alarak gevşememe yardım ettiğin için sana çok teşekkür ederim. Başmelek Mikail diyor arkadaşlar. Biraz herhalde karantina sürecinden sonra evde boğulanlar, doğayla vakit geçirme ihtiyacı içinde olanlara böyle küçük bir sesleniş oldu gibi geldi bana. Hepimizin birazcık ihtiyacı var buna. Doğayla bütünleşmeye. Şimdi şu hayırlı bir netice kartı geldi. Duam, bu durum ilgili herkes için adil ve mükemmel şekilde neticelendiği için teşekkür ederim. İnancımı korumama ve güvenmeme yardım ettiğin için teşekkürler. Başmelek Mikail diyor arkadaşlar. Karıştırıp şimdi fazla uzatmadan bir kart seçeceğim sizin için. Açılımın geneline ve Anlık olarak hem Temmuz ayına hem de şu anınıza şifa olacak güzel bir Baş Melek Mikail duası gelsin. Seçtim niyetinize. Şöyle seçtiğim kartı da şöyle koydum. Ben aslında kartları biraz görmenizi istiyorum ama evet, sanırım şöyle daha net görünecekler. Şöyle kartımızı seçtik. Tören dua kartı kendine attı arkadaşlar ama ben bunu desteğe tekrar karıştırıyorum. Demek ki dua kapınız, dua yolunuz açık. Güzel şeyler dileyin. Ki herkes için böyle bir dönemden geçiyoruz. Güzel enerjilerin hüküm sürdüğü bir dönemdeyiz. Şimdi bakalım açılımınızın geneli ne söyleyecek sevgili Başaklar. Son destemi de karıyorum. Evet, Başaklar için şöyle son kartımı da seçtim. Evet. Ben Rumi destemi de karıştırıyorum arkadaşlar her ihtimale karşı. Bu kez geçen ay olduğu gibi Her iki desteği üst üste açmayacağım. Anlamlandıramadığım noktalarda Rumi'den destek alacağım. O yüzden kartlarımı hazırlıyorum ve karıyorum. Hops. Kılıçların üçlüsü geldi. Tüm dünyanın imparatorluğu eline vereceğine, pardon, tüm dünyanın imparatorluğu eline verileceğine keder gelsin. O zaman gizlice Allah'a yönelirsin diyor. Acıların insanları olgunlaştırdığını söyledi kartımız. Yani bardağın dolu tarafını görmeniz gereken bir süreçten bahsetti. Ben yine de okumak istedim ama tabii dediğim gibi açılımın genelinde kullanmıyorum şu anda Rumi destemi. Evet arkadaşlar, başlayalım. Kupa onlusu çok güzel. Değnek dörtlüsü, bu da çok güzel. Aziz kartı. Adalet, Büyük Arkana'dan geldi. İki kartımız arka arkaya. Alamıyorum kartı. Oo, kılıç ası çok güzel. Kılıç üçlüsü. Ay inanamıyorum gerçekten. Biraz önce Rumi destesini kararken kılıç üçlüsü gelmişti. Okumuştum biliyorsunuz. Burada da geldi. Demek ki böyle bir durum var. Böyle bir mevzunuz var. Kaçsanız da var, görmeseniz de var. Var yani. İlla ki geliyor. Para ikilisi, para kralı geldi. Kılıç yedilisi geldi öncesinde de. Ve para yedilisi, kılıç yedilisi de, para yedilisi de var. Diğer kartlarımızı da açalım. <clears throat> Yuvan melekler tarafından korunmaktadır diyor sevgili Başak. Baş melek Mikail. Bağımlılıkları iyileştir. Periler toprak büyüsü. Ve eli kolu bağlı. Elinizi kolunuzu bağlayan bir şeyden bahsediyoruz arkadaşlar. Şimdi sevgili Başaklar, başlayalım. Evet şöyle. Kupa onlusu gelmiş. Yani Temmuz ayına başlarken sizin böyle son derece mutlu, enerjisi çok yüksek anlar ve vaziyetler, durumlar içerisinde olduğunuzu görüyorum. Bunu söylemek mümkün. Hatta ailece bir arada ve mutlu, güzel dakikalar geçiriyorsunuz. Mutluluğa doyuyorsunuz gerçekten. Hani çok çok keyif aldığınız, çok çok huzurlu olduğunuz, tamamlanma yaşadığınız mevzular var. Hatta bakın bu bir süre daha bu şekilde devam ediyor. Yani siz bunun bir başarı olabilir, bir konuda başarıya ulaşıyor olabilirsiniz. Bir konuda istediğiniz bir şey elde ediyor olabilirsiniz. Hayal ettiğiniz, istediğiniz bir şey size geliyor olabilir. Belki bir iş buluyorsunuz.
Belki uzun zamandır haber almayı beklediğiniz birisinden haber alıyorsunuz. Belki bir hastanız var, iyileşiyor vesaire, hepsi olabilir ve bunun kutlamasını da yapıyorsunuz. Hem aile içinde hem arkadaşlarınızla, dostlarınızla, hanenizin dışında da kutlamasını yapıyorsunuz. Ve bu gerçekten güzel bir haber. Ayrıca bu ailede sözü geçen ya da manevi olarak sizin kendisinden fikir aldığınız, destek aldığınız, kendisine dayandığınız bir kişiden de bu konuyla ilgili bir destek görüyorsunuz. Ya da bir yönlendirme, bir takdir görüyorsunuz. Bu aynı zamanda bir evliliği de işaret eder. Yani bu belki bir evlilikle ilgili bir kutlama, belki bu konuyla ilgili atılan bir süreç de olabilir. Şurada bahsettiğimiz, yani hanenin içindeki kutlama, hanenin dışındaki kutlama, bir düğün bile olabilir. Kimileri için olabilir. Aramızda bu tip beklentileri bir dönemi olan arkadaşlarımız muhakkak vardır. Pandemi sürecinden dolayı beklemeye almış olanlar olabilir. Dediğim gibi bu bir evlilik de olabilir. Çünkü bir manevi otoritenin karşısında bir takım değerlendirmeler aldığınız, bir takım eleştiriler istediğiniz, kendisine danıştığınız, sizi koruyan, kollayan bir kimseden bahsetmemiz mümkün. Aynı zamanda Temmuz ayı içerisinde adaletle ilgili bir mevzunuz da olacak. Bunu her zaman söylüyorum. Yani bu Büyük Arkana'nın içerisinde mahkeme kartı da var biliyorsunuz. Adalet kartı da var. Bunların ikisi farklı. Ama tabii ki birbiriyle çok bağlantılı şeyler. <clears throat> Aynı eksende yürüyen mevzular. Şimdi şöyle demek mümkün. Adalet kartı sizin reel anlamda adli bir vakayla ilgili, adli bir başvuruyla ilgili, hukuki bir konuyla ilgili yapacağınız bir takım taleplerin, bir takım davaların açılışlarının, başvuruların vesairelerin ilgisini gösteriyor olabilir. Bu bir, reel anlamda gösteriyor olabilir. İkincisi, bir konuyu belki şuradaki kişiyle, buradaki kişinin takdirini alıyorsunuz dedim ya, hani değerlendirmesini takdirine bıraktığınız konular vardır belki sizinle ilgili fikir vermesini ya da sizinle ilgili bir karar vermesini istiyor da olabilirsiniz. Sözü geçen büyük birisi bu zaten. Belki de onun sizinle ilgili adil bir karar vermesini, bir mevzuyla ilgili değerlendirme yapmasını istiyorsunuz. Belki şu kutlamanın bağlantılı olduğu bir şey. Belki de çok Herkesin çok nasıl desem onaylamadığı ya da herkesin çok olumlu bulmadığı bir evlilik, bir ilişki içerisinde de olabilirsiniz. Bu konuda da manevi anlamda bu otoritenin takdirini değerlendirmesini istiyor olabilirsiniz. Adil bir değerlendirme yapmasını ve haklı bir sonuca ulaşmasını istiyorsunuz. Yani siz aslında bu kişinin ikna olmasına da önem veriyorsunuz. Çünkü bir şey yapmak istiyorsanız gerçekten kendiniz de yapabilirsiniz. Adil olarak kendi kararınızı kendiniz verebilirsiniz. Kendi değerlendirmenizi kendiniz de yapabilirsiniz. Ama burada bir otoritenin takdirini değerlendirmesini ve olumlu değerlendirmesini bekliyorsunuz. Ve bu konuyla ilgili de bir başlangıç yapıyorsunuz. Ben muhtemelen bu konuyla ilgili olduğunu düşünüyorum. Ama olmaya da bilir. Çünkü bu gerçekten kadersel ve adil, adaletle ilgili bir başlangıç. Bakın burada da adalet kartında adalet terazisini tutan, <clears throat> çok pardon, kadının elinde bir kılıç da var. Ve bakın siz kılıçla bir başlangıç yapıyorsunuz. Kılıç asıyla bir başlangıç yapıyorsunuz. Bu sizin artık gerçekten çok net karar verdiğiniz, hem maddesel olarak, maddi olarak, yani hayatın içerisinde fiziksel anlamda vücut bulacak, gerçekleşecek bir şey. Yani bir şeye karar vermek değil bu. Karar verdiğiniz bir şeyi artık uygulamaya başlayacağınız bir başlangıç. Bu tip bir başlangıç. Böyle kadersel, gerçekten önemli ve sizi gerçekten güçlendirecek bir başlangıç yapıyorsunuz. Güzel bir başlangıcın içinde olacaksınız. Haftanın belki ilerleyen günlerinde de şu kılıç üçlüsü birazcık benim kafamı karıştırdı. Ama biraz önce açılımın başında sizi hatırlarsanız Rumi destesini kararken orada da bir kılıç üçlüsü kartı düşmüştü. Ben de okumuştum. Düşen kartları okuyorum genelde çünkü. Orada da bu konuyla ilgili benzer bir şey söylemişti. Ben kılıç üçlüsünün tekrar bu destede de geleceğini düşünmemiştim ama tekrar karınca yine aynı kart geldi. Burada bir konuyla ilgili, duygusal bir konuyla ilgili bir kafa karışıklığı yaşıyor olabilirsiniz. Belki de yani olumsuz bir ihtimal de olabilir. Hani şurada sizin kutlama yaptığınız bir şey. Belki şu manevi otorite sizin için istediğiniz anlamda bir yanıt vermiyor ve ya da vermese bile siz bu başlangıcı zaten yapıyorsunuz. Birazcık kafanız karışık, gönlünüz karışık bir şekilde, kalbinize kılıç saplı bir şekilde belki bu başlangıcın içerisinde olacaksınız. Biraz belki de bir diğer ihtimalde Bu konunun tamamen dışında bir şey de olabilir. Yani bu ve bu birbiriyle bağlantılıdır diyemeyiz her zaman. Şimdi şunun ve şunun da birbiriyle bir bağlantısı olmayabilir. Hani hepsi birbiriyle muhakkak alakalı ve bağlantılıdır diye bir yorum yapmıyoruz. Her kart başka bir şeyi de anlatıyor olabilir. Ama bunların tamamı bir döngünün içerisinde bir süreci de anlatıyor olabilir. Dediğim gibi burada bir başlangıcınız görünüyor ama şu adalet kartıyla bağlantılı olabilir. Buraya geldiğimizde de dediğim gibi biraz gönül kırıklığı, birazcık kafa karışıklığı ama daha çok gönül kırıklığı. Belki bir aşk acısı çekiyor olabilirsiniz. Geçmişe dair bir sevdiğiniz birisinin özlemini hissediyor olabilirsiniz. Belki kaybettiğiniz birini özlüyor olabilirsiniz. Yani evde geçirilen zaman diliminde insanların çok fazla şeyi düşünecek, çok fazla şeyi irdeleyecek, hatırlayacak vakti oldu. Belki siz hala bu sürecin içindesiniz ve bir şeyleri hala zaman zaman tazeleyip hatırlamaya devam ediyorsunuz. Bu olabilir. Yine arkadaşlar bir konuyla ilgili bir haksızlığa maruz kalma ihtimaliniz var. Bir konuyla ilgili bir haksızlığa, bir yalana maruz kalma ihtimaliniz var. Bir güvensizlik durumu var. Belki de bununla da bağlantılı olabilir. Yani şu eğer geçmişten birisi değilse, şu kalp kırıklığı yaşadığınız ya da kalp kırıklığının içerisinde iki kişi, üç kişi yer aldığınız ya da elini tutmak istediğiniz belki de insan şu anda var olan birisi ise, geçmişten biri değilse belki onunla ilgili de tam olarak ikna olmuş değilsiniz. Ve belki de o kişinin bir yalanına maruz kalıyor olabilirsiniz. Tatlı bir yalan da olabilir bu. Hani bütün ilişkileri sarsacak, bütün her şeyi tarumar edecek bir durumdur demiyorum. Öyle bir görüntü zaten yok. Ve dediğim gibi bunlar da birbiriyle bağlantılı olmayabilir. Bunların hepsi ayrı ayrı yorumlar. Siz kendi durumunuza göre, kendi hayatınıza göre, kendi yaşantınıza göre arada bir bağlantı yakalayabilirsiniz. Bu şekilde yorumlayabiliriz arkadaşlar. Hatta ben şuraya bir Rumi çekebilirim. Bakalım bizi biraz netleştirecek mi? Çünkü çok kafa karışıklığı yaşadık. Bu mudur, bu mudur, bu mudur diye düşündük bir sürü şeyle ilgili. Bakalım Rumi bize ne söyleyecek?
Bir kart şuraya çekelim. Oraya aydınlatsın. Bir kart da buraya çekelim. Oraya aydınlatsın Cemi'yi. Bakalım ne diyor. Şimdi kılıç üçlüsünde dinarların sultanı geldi. Dedi ki bahçeyim emsali görülmemiş. Buraya bakalım ne geliyor. Kupaların ası. Oo. Aşk şarabıyla mest olmuşum diyor arkadaşlar. Şimdi birazcık olay karıştı. Şimdi burada bir kadının mevzusu var. Bir kadınla ilgili bir şey bu. Belki de şu ikna edemediğiniz ya da geçmişle ilgili bağlantı kurmanız, yani ikna edemediğiniz, şurada diyorum ya belki birisini ikna etmeniz gerekiyordur diye bahsetmiştim. Belki o kişi olabilir. Belki bir yakın arkadaşınız olabilir. Şimdi her şey olabilir arkadaşlar. Bir sürü ihtimal yani. Hani bunları tabii benim de dillendirmem gerekiyor ama ihtimalleri tek tek söyleyecek olursak. Şurada belki onaylanmayan bir ilişki varsa ve çok yakın bir arkadaşınız belki de onaylamıyor. O sana layık değil diyor belki. Böyle bir şey inanın olabilir. Bahçeyi emsali görülmemiş diyor dinarların sultanı. Ve bu gerçekten böyle pratik, yaşama inanan, mutlu olmaya çalışan, yaşadığı anların değerini bilen, hayattan zevk almaya çalışan güçlü, mutlu bir kişi. Ve sizi de bu şekilde yönlendirmeye çalışıyor. Belki sizden birkaç yaş büyük, belki biraz daha büyük hatta bir kişiden bahsetmemiz mümkün. Bu bir aile içerisinde abla konumunda gördüğünüz ya da işte teyze konumunda gördüğünüz biri olabilir. Belki anne de olabilir. Ama şu dediğim gibi bu şekilde. Bunu daha fazla karıştırmak istemiyorum. Kılıç yedilisi kupaların ası diyor. Aşk şarabıyla mest olmuşum. Belki gönül işleriyle ilgili, bakın bu çünkü böyle çıktı. Ben neyle ilgili olabilir dedim. Bir başlangıç yapıyorsunuz ama bu başlangıcın içerisinde birazcık böyle bir tık tatlı bir yalan olabilir. Belki bir tık bir haksızlık da olabilir. Belki de böyle başlayacak bir şeyler. Hani küçük bir yalanın içerisinde yer alan iki tane insanın arasında oluşan güzel hisler de olabilir. Belki böyle başlayacaksınız. Ama bu duygusal konularla ilgili bir şey diyebiliriz. Küçük bir haksızlık, küçük bir yalan, tatlı bir yalan dememiz mümkün. Çünkü bakın bunun devamında böyle bir görüntü yok. Evet.
Para kralı gelmiş. Bu da yine üzerinizde etkisi olan, bakın Aziz kartıyla da bileşkenli devam ediyor zaten. Hani bağlantı kurabiliyoruz aralarında. Güçlü, otoriter, zeki, mantıklı ve sağduyulu, duyarlı, üretken, sadakatli bir erkek. Belki de hayatınıza girecek kişidir bu. Bu kişiyle ilgili ben genelde bu tip kral ve kraliçe kartlarını bir destek, bir yardım gibi algılıyorum. Bu şekilde düşünüyorum ve böyle yorumluyorum. Ama dediğim gibi bu her şey olabilir. Bakın belki şu manevi otorite dedim ya, hani desteğini istediğiniz, işte irdelemesini, değerlendirmesini, bir konuyla ilgili takdirlerini beklediğiniz kişi. Belki de o kişi bu kişi. Bu kişi olabilir. Yine bakın bir konuyla ilgili de bir dengelemeye çalışıyorsunuz bir şeyleri. Yani elinizdeki kaynakları dengelemeye çalışıyorsunuz. Belki parayla ilgili bir mevzunuz var. Temmuz ayının sonuna kadar birazcık böyle parasal konularda daha dikkatli, daha özenli davranmanız gerekecek. Çünkü birazcık böyle işte boşa koyarım dolmaz, doluya koyarım almaz gibi bir durumunuz oluyor ama Temmuz'un sonunda yavaş yavaş bir takım çalışmalarınızın, emeğinizin semeresini alıyorsunuz. Belki de yeni bir işe girdiniz ve paranızı yeni yeni almaya başlayacaksınız. Kazancınız elinize yeni yeni geçecek. Böyle söylemek mümkün. Ama dediğim gibi elinizdeki kaynakları bir süre daha, böyle bir tık daha elinizde tutmaya çalışmanız lazım. Biraz daha iktisatlı davranmanız gerekiyor arkadaşlar. Ama Temmuz ayının sonunda elinize güzel, yüklü bir miktarda bir para geçecek ve emeğinizin karşılığını alacaksınız. Hani tohumları artık toprağa ekmişsiniz ve bekliyorsunuz. Yani ne kadar zaman içerisinde onlar olgunlaşırsa elinize onun karşılığını alıyorsunuz. Bakın bir konuyla ilgili de eliniz kolunuz bağlı. Bir konuyla ilgili eliniz kolunuz bağlı. Yani bu kadar olur. Bakın bu buraya gelmişti. Buraya da alabilsem neler olacak? Burada da diyor ki bağımlılıklarını iyileştir.
Eli kolu bağlı. Bunu siz bilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu yorumlamayacağım. Çok fazla bir şey söyleyemem bununla ilgili. Kendisi zaten söylemiş kartlar. Kimilerine göre tabii ki. Herkes için bu açılım aynı şeyi ifade etmez. Herkesin aynı konuda sıkıntısı olmayabilir ya da herkesin hayatının merkezinde aynı şey olmayabilir. Eli kolu bağlı diyor. Bağımlılıklarını da iyileştir diyor. Artık kendinizi onarmanız gereken şeyler var demek ki. Okuyalım bakalım ne diyor. Seni yüreğindeki arzudan alıkoyan davranışları bırakmanın zamanı geldi. Başmelek İsrafil'den bu iyileşmede sana yardım etmesini iste. Bakın periler, toprak büyüsü. Yuvan toprak tarafından korunuyor. Melekler tarafından korunuyor diye bir kartımız var burada da. Yuvan toprak tarafından korunuyor ne demek? Kartları bir an karıştırdım. Yuvan melekler tarafından korunmaktadır diyor Başmelek Mikail'de. O da şöyle okuyalım. Duam, evimi ve içinde yaşayanları koruyup gözettiğin için teşekkür ederim. Senden her pencere ve kapıya güvenliği sağlamak için koruyucu melekler tahsis etmeni istiyorum. Kiramı, konut kredimi veya vergimi ödemeye kolayca güç getirebilmem için parasal kaynaklarım konusunda bana rehberlik ettiğinden dolayı teşekkür ediyorum diyor. Periler toprak büyüsü de arkadaşlar. Birazcık böyle ayağınızı toprağa basıp negatif enerjinizden kurtulun. Birazcık böyle kendinizi iyileştirin. Bu konularda bir telkindir esasen. Kendinizi zaten şurada eli kolu bağlı ve bağımlılıklarını iyileştir kartlarının da söylediği gibi kendinizi iyileştirin. Sıkıntılı olduğunuz konularda da Temmuz ayı içerisinde yavaş yavaş çözüm bulacaksınız. Ama dediğim gibi birazcık parasal konularda dikkat etmenizi gerektiren durumlar olduğunu görüyorum. Çünkü kaynaklarınızı dengelemeniz gerekiyor ve yavaş yavaş Temmuz ayının sonuna doğru, belki de ayın sonunda da güzel bir para alacaksınız. Güzel bir kaynak elinize geçecek. Yorumlarımız bu kadar sevgili Başak Burçları. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.